Sevgili dostlar, bugün size Bülbül ile Serçe'nin hikayesini paylaşacağım. Kanalıma abone olarak takip edebilir, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Zamanın birinde Serçe ile Bülbül arkadaş olmuşlar. Havadan sudan başlayan konuşmaları zamanla daha da derinleşmiş. Bülbül sabahın erken saatlerinde içli içli ötermiş. Ötüşünün bir sebebi varmış elbet. Bu sebebi bülbülü serçeye uzun uzun anlatmış. Sonunda serçe kardeş, işte bu yüzden böyle ağlamaklıdır konuşmalarım diyerek sözünü tamamlamış. Serçe bülbülün sesine hayranmış. Hep onun gibi bir sese sahip olmak istermiş. Bülbülün hikayesini dinleyince içi biraz burkulmuş. Ama bülbül sesine olan hayranlığı azalacağına daha da artmış. Serçe bülbülün gönlüne sancı, diline yankı olan gülü görmeye karar vermiş. Bir gül bahçesine doğru kanat çırpmış. Gül bahçesine vardığında gördüklerine hayran kalmış. Güller gerçekten çok güzellermiş. Demek ki bülbülün sesinin güzelliği güllerden dolayıymış diye söylenmiş. Bülbül gibi güzel bir sese sahip olmak istediği için bir güle aşık olmayı dilemiş. Gözüne kestirdiği en güzel gülün dalına konmuş. O anda canının acıdığını hissetmiş. Kendi kendine aşık oluyorum galiba. Bülbül gibi benim de canım yanıyor diye düşünmüş. Sesinin de bülbülün sesi gibi güzelleşip güzelleşmediğini merak etmiş. Ötmek için ağzını açmış ancak çok cılız bir ses çıkmış ağzından. Ses tellerim daha ısınmadı, belki ondandır diye söylenmiş. Ötmek için ikinci bir deneme yapacağı sırada sendelemiş. Düşmemek için tırnaklarını sıkıca güle yapıştırmış. Güle güzelliğini veren kırmızı gitgide kararmaya başlamış. Acep aşk böyle bir şey midir diye düşünürken pat diye yere düşmüş. Yere düştüğünde üzerine kan damlaları düşmüş. Gülün gözyaşıdır diye mırıldanırken son nefesini vermiş.
Bu durumu uzaktan seyreden bülbül gözyaşlarına boğulmuş. Arkadaşının ardından ağıtlar yakmış. Aşk acısı, kardeş acısı daha bir güzelleştirmiş sesini. Gülün toprağına baş koyan serçe kendi sesi bilmiş bülbülün sesini. Gönlünü huzur kaplamış. Karıncalar bedenine yürürken gülün kalbine çekildiği hissine kapılmış. Bütün olup bitenleri kulübesinden izleyen bahçıvan söze girmiş. Kim olduğunu bilmez. Boyundan büyük işlere kalkışırsan bedelini canınla ödersin demiş. Arkadaşı bu söze itiraz etmiş. Bahçıvana, bu dünyaya hoş bir seda bırakmak uğruna canını bile feda etmek ne güzel. Bu uğurda mücadele eden maksadına ulaşırsa bülbül sesli olur. Maksadına erişmek uğrunda ölürse kabri gül bahçesi olur demiş. Kalın sağlıcakla.